E-ticaret konusunda deneyimli bir isim. Web siteleri için dijital cüzdan çözümlerini bizimle paylaşacak. B K M Express Ürün Yönetimi Direktörü Antar Turgay'ı alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Herkese merhaba. Günün kapanışını birlikte yapacağız. Umarım şimdiye kadar keyifli ve verimli bir gün geçirmişsinizdir. Adım Antar Turgay, B K M'de B K M Express'ten sorumlu direktör olarak görev yapıyorum. B K M deyince tabii sürekli karışıyor. İlk akla gelen tabii hangisi? Beşiktaş Kültür Merkezi. Bizimki biraz daha az zevkli, daha az renkli. Bankalar arası kart merkezi. Yani buradaki katılımcı profiline baktığım zaman en azından birçoğunuzun B K M Express'i duyduğunu, hatta kullandığını umut ediyorum. Ee, ama bilmeyenler için ben bugün size B K M Express'i biraz anlatmak istiyorum. Neler yapıyoruz? Aynı zamanda da WordPress'in kullanımı ile ilgili bugün birçok örnek dinledik. İşte sunumların bir kısmı teknikti, bir kısmı bloglarla ilgiliydi. Ben de finans sektöründe en azından bir örnek e, vermek istiyorum. Tabii ki işimizin bir kısmında WordPress'i kullanıyoruz ama e, bize nasıl bir fayda sağlıyor, e, nasıl hız kazandırıyor, onlardan da B K M Express'i anlatırken sizlere bahsediyor olacağım. E, daha önce başka etkinliklerde B K M konuşmacılarının olduğu eğer e, sunumlarda bulunduysanız, biz tabii şirket olarak çok fazla istatistik üretiyoruz, rapor üretiyoruz. Çünkü işte ödeme sistemlerinin kalbinde yer alıyor B K M. E, dolayısıyla e, sürekli bir istatistik ve veri paylaşıyoruz. Dolayısıyla sunuma da ben aslında e, bir iki veri paylaşarak e-ticaretle ilgili e, başlamak istiyorum. E, bu veriler ülkemizle ilgili. E, son beş yılda internetten alışveriş yapan e, kişi sayısı iki katına çıkmış. Yani şu anda aslında her üç yetişkinden bir tanesi internetten alışveriş yapıyor. E, ülkede tabii biliyorsunuz aslında internet kullanımı çok fazla. Yani yetişkin nüfusa baktığınız zaman iki bin on dokuz yılında e, nüfusun yüzde yetmiş beşi e, internet erişimine sahip ve interneti kullanıyor. Ama gördüğünüz gibi kullanım yapan, alışveriş yapan daha doğrusu internetten üç yetişkinden bir tanesi. Yine tabii ki hızlı bir büyüme var ve umut vaat ediyor gelişme. Peki biz tabii bankalar arası kart merkezi olunca işin içinde kart var. Kartlarla alışveriş nasıl oluyor? Biraz onunla ilgili bilgi vermek istiyorum. Ee, iki bin on beş yılıyla yine karşılaştırırsak elli beş milyar kartlı ödemelerin hacmi var internetten yapılan e, ödemeler. Geçen sene sonu ise yüz doksan e, milyar T L'ye çıkmış bu rakam. Bu da şu anlama geliyor. Her beş liralık kart harcamasının e, bir lirası e, internet üzerinden yapılıyor. E, B K M Express'e burada aslında girmek istiyorum. B K M Express iki bin on iki yılında e, çıktı. E, çıkış amacı da şu, iki bin on iki yılını düşünecek olursanız E, aslında tabii dijital dünyada bunlar böyle çok uzun zamanlar ama bir ürün için baktığınızda e, kısa bir zaman olabilir. İnsanlar internetten alışveriş yapmaya çekiniyor. Niye? Çünkü işte kart bilgilerimi vereceğim. Kart bilgilerim ya kopyalanırsa ya çalınırsa ne olacak diye. Biz de dedik ki tabii o zaman sadece bankaların kartlarına hizmet veriyoruz. Dedik bankaların kartları e-ticarette daha güvenli kullanılabilsin. O yüzden e, böyle bir e, ürün çıkarttık. Ne yapıyoruz? Kolay. Niye? Çünkü tüm kartlarınız tek bir cüzdanda. Yani bugün e, tüm neredeyse Türkiye'de çıkan işte yüzde doksan dokuz buçuk kartı ekleyebiliyorsunuz. Bunlar için sadece banka kartları yok. Artık e-para kuruluşlarının kartları da var. Yani işte ne bileyim Türk Para'nın, İninal'ın kartlarını da B K M Express'e eklemek e, mümkün. İstediğiniz sayıda kart ekleyebilirsiniz. Sanal kart, ticari kart, ön ödemeli kart hepsini ekleyebiliyorsunuz. Güvenli. Bununla ilgili bir sonraki slaytta yine ayrıca daha detaylı vereceğim. Çünkü kart numaralarının tamamını bizimle paylaşmanız gerekmiyor saklamak için. Zaten esas çıkış amacı da güvenlikle ilgili endişeleri gidermek için buydu. Ve tabii ki kart bilgilerini paylaşmadan alışveriş yapabiliyorsunuz, ödemenizi yapabiliyorsunuz. Dolayısıyla da hız kazandırıyoruz. Şimdi diyoruz ki dünyanın en güvenli cüzdanı. Bu tabii çok iddialı bir laf. Aklıma şey geliyor. Ee, daha önce çalıştığım bir tane banka vardı, yabancı bir banka. Ee, o zaman ben de iş yerlerinden sorumluyum. Dockers'la bir tane kampanya yapıyoruz. Dockers'ın da mottosu dünyanın en rahat pantolonu. Biz de tabii dünyanın en rahat pantolonu falan diye çıkıyoruz. İşte üç taksit, beş taksit neyse. Yabancı bir banka olduğu için tabii yurt dışından bize e, bir yorum geldi. Dedi ki dünyanın en rahat pantolonu olduğunu siz nereden biliyorsunuz? Şimdi yani adamların mottosu e, ya işte bir başkası çıkarsa dünyanın en rahat pantolonu değil derse, ya birisi çıkarsa benim pantolonum daha rahat derse falan diye bayağı iddialı bir laf ama neyse o günleri bir şekilde anlatmaya çalıştık. İşte Türkiye pazarı böyle, adamların mottosu bu, o yüzden kullanıyoruz diye. Peki ben bu cümleyi nasıl bu kadar iddialı söyleyebiliyorum? Çünkü şöyle, biliyorsunuz kartın ön yüzünde on altı hane var, Amex hariç, onlarınki on beş. on altı hanenin tamamını almadan aslında işlem yapmanızı sağlıyor kart bilgisi paylaşmadan. Sadece ilk altı ve son dördü bizimle paylaşıyorsunuz. Biz her işlem anında hangi kartı seçtiyseniz ilgili kartın kuruluşuna gidip işlemi tamamlanmasını sağlıyoruz. Dolayısıyla olmayan bir şey kopyalanamaz, çalınamaz. Uygulamaya parmak iziyle girebilirsiniz. İşte biyometrik veri, Face I D ile girebilirsiniz veya işte normal şifrenizi tuşlayarak da girmeniz mümkün. Ve aynı zamanda işlemlerinizde e, S M S'le seçtiğiniz bankanın veya işte kuruluşun kartından gönderilen S M S'le yine doğrulanıyor tek şifreyle. Neler yapabiliyoruz? Söylediğim gibi alışveriş yapabilirsiniz. İşte web sayfalarında alışveriş yapabiliyorsunuz. Mobil uygulamalarla entegreyiz. Mobil uygulama üzerinden alışveriş yapabilirsiniz. Bu arada değişik teknolojileri de kullanıyoruz. Birkaç tane örnek vereceğim size. Kare kodla yine ödeme yapabiliyorsunuz. yedi yirmi dört para gönderebiliyorsunuz. Dolayısıyla E F T saatine takılmıyorsunuz. İstediğiniz zaman istediğinize para gönderebiliyorsunuz. Hatta ne bileyim işte çoluk, çocuk, ondan sonra işte akrabalar, kuzenler falan varsa para isterse sizden uygulama üzerinden direkt mesaj yoluyla sizden para istemesi de mümkün oluyor.
E, mağaza içi ödemeler de var. Sadece dijital dünyada yokuz. Artık fiziksel dünyada da yine sadece telefonunuzu kullanarak ödeme yapılmasını sağlıyoruz. E, bu konulara birkaç örnek vereceğim ama yine en çok gurur duyduğumuz işlerden bir tanesi de bağış işi. E, tabii sadece alışveriş ödeme yapmak değil aslında konu. E, aynı zamanda e, sosyal sorumluluk da var işin içinde. Dolayısıyla istediğiniz sivil toplum kuruluşuna telefonunuz üzerinden veya işte bizim web sayfamız üzerinden veya Q R'larla e, kolayca bağış yapabiliyorsunuz. E, bununla ilgili de dediğim gibi birazdan daha detaylı bilgi vereceğim. Bugün baktığım zaman Türkiye'deki hemen hemen bütün büyük markaların hepsinde çalışıyoruz. Bütün büyük markalar bizim e, iş yerlerimiz. Bu markaların işte yüzde altmışı, e, altmış penetrasyonu var şu anda e-ticaret hacmine baktığınız zaman. E, ödemeler nasıl oluyor? Bu gördüğünüz mobil mesela. E, şu anda N on birin çıkış sayfasındayız. B K M Express'i seçiyorsunuz. Bu arada gerçek görüntüler kayıtlı. Ödeme yap dediğiniz zaman B K M Express uygulaması açılıyor. Giriş yapıyorsunuz eğer biyometrik veri onayladıysanız. İstediğiniz kartı buradan seçebiliyorsunuz. Dediğim gibi kart ekleme konusunda herhangi bir sınırımız da yok. Diyelim Garanti'nin kartını seçtiniz. Garanti Bankası'ndan size doğrulama kodu geliyor. Bu da üçüncü aşama güvenlikle ilgili söylediğim. Bunu girdiğiniz zaman işlem tamamlanıyor. Ve tekrar gördüğünüz gibi işte siparişiniz alındı oluşuyor. Hatta işte N on birden işte alışverişe doğrulayan e-mailleri alabiliyorsunuz. Bir başka ödeme metodu da tek tıkla ödeme. Burada uzun çünkü işte uygulamaya giriş yapıyorsunuz, ya şifre giriyorsunuz, işte bankadan tek kullanımlık şifre geliyor falan. Bazı iş yerleri diyor ki işte çok küçük tutarlarda ben işlem yapıyorum. Kim bunlar? Mesela Getir kullanıyorsanız eğer, BiTaksi, e, Bisu gibi. Dolayısıyla ben işte her seferinde uygulamaya giriş yapılsın istemiyorum, tek kullanımlık şifre gelsin istemiyorum diyor. Bunun dışında biz tek tıkla ödeme yaptık. Burada bir kere kartınızı ilgili iş yeriyle eşleştiriyorsunuz. Diyorsunuz ki ben B K M Express'e tanımlı bu kartımı artık işte buradaki örnek mesela Bisu, Bisu'da kullanmak istiyorum diyorsunuz. Tek seferde işlem yapıyorsunuz. O da şu şekilde gerçekleşiyor. B K M Express ile kart ekleyi seçiyorsunuz. Yine tekrar uygulamaya giriş yapmanız gerekiyor. Dediğim gibi bu işlemi bir kereye mahsus yapıyorsunuz. İstediğiniz kartı seçiyorsunuz tek tıkla ödeme için. Yine size doğrulama kodu bankanızdan geliyor. Sizin bankanıza kayıtlı telefon numaranıza. Kodu girdiğiniz zaman eşleşmeyi sağlamış oluyorsunuz. Bu kadar. Sonra eğer bir suda alışveriş yapmak istiyorsanız, diyelim su siparişi vereceksiniz. Sipariş ver butonuna tıklıyorsunuz. Express seçili orada zaten. Sipariş ver diyorsunuz, bitiyor. Bu kadar. Bundan sonraki tüm işlemler aslında tek tıkla gerçekleşiyor. Ve bir daha tekrar tekrar e, girmek zorunda e, kalmıyorsunuz.
Tabii sadece dediğim gibi şu anda e-ticaretten bahsettim aslında, web üzerinden ödemeler nasıl oluyor diye. Ee, gerçek bir cüzdan olmak için tabii ki sadece internette olmanız yetmiyor. Biz diyoruz ki artık normal bildiğiniz o deri cüzdanların yerini alalım. Dolayısıyla dedik ki fiziksel dünyada da bir şeyler yapalım. Bununla ilgili çok örnek var. İki tanesiyle ilgili bir video seyrettireceğim size ama özellikle bir iki tanesini paylaşmak istiyorum. Türkiye'de ilk akaryakıtta araçtan inmeden ödemeyi Total'le birlikte yaptık biz. Ee, o zaman daha Demirören grubu almamıştı. Ee, bir yani öyle P R amaçlı aslında nasıl oluyor diye yaptık. Demirören grubundan sonra tekrar onlar da süreçte çok ilgilendiler. Biz de çok agresif bir kampanya yaptık ve bir aylık bir dönemde mesela iki yüz bin işlem gerçekleşti. Ve o dönem için mesela Türkiye'de gerçekleşen en yüksek mobil ödemeydi. Sadece insanlar cep telefonuyla arabadan ödeme yapabiliyor. Sonra I T'miz geldi. Ulaşımda işte çeşitli e, markalarla işbirliğimiz var. Ee, burada enteresan bir örnek simitçi. Şu aşağıda ne kadar görünüyor bilmiyorum ama iki bin on beş yılında biz dedik ki ya böyle en uç ne olabilir yani? O zaman işte simit bir lira. Dedik ki simitçilerde cep telefonuyla ödeme yaptıralım. Ee, bizim ofisimiz Akmerkez'de. Akmerkez'in yanında da hemen bir tane simitçimiz var, Rasim abi. Dedik ki böyle böyle bir şey yapacağız. İşte sen cep telefonunu açacaksın, oraya işte giriş yapacaksın. O zamanki ortağımızla, iş ortağımız Ödeal, Ödeal'la yapıyoruz. Orada Q R çıkınca işte kullanıcı gelecek, okutacak, ödeyecek falan. Tabii ki öyle bir nokta oldu. Çok e, biraz uzun süren bir işlemdi ama geçen sene dedik ki bu işi biz büyütsek nasıl olur acaba? Ee, İstanbul genelinde işte anlaşmalı olduğumuz belediyeler falan, tabii onları anlatmak ayrı bir hikaye hepsi. Belediyelerle falan anlaşmanız gerekiyor, işte izin almanız gerekiyor, birçok prosedürü var. sekiz tane noktada bunu yaptık. Şu anda bizim en çok işlem geçiren e, iş yerlerimiz simitçiler oldu. İlk yirmi içindeler. Simitçilerin tezgahlarına şu gördüğünüz aslında şeyi yapıştırıyoruz, Q R'ları. Aslında aynı Çin'deki işte WeChat Pay veya Alipay nasıl çalışıyorsa aynı şeyi aslında şu anda Türkiye'de de yapıyoruz ve bugün de aslında var. Özellikle Levent bölgesinde, Beşiktaş'ta e, imkanınız olursa e, denemeniz mümkün. Büyük markalardan da özellikle Migros, Macro Center, A yüz bir, E-Bebek hepsinde mesela sadece telefonla gidip ne kart ne nakit hiçbir şey yok. Sadece telefonla ödeme yapabiliyorsunuz. Şimdi Migros'u anlatan küçük bir video var. Onu izlettirmek istiyorum. Deneyim nasıl olur size daha net gösterebilmek için.
B K M Express'in varsa cepten ödeme kolaylığı tüm Migros'larda. Cebindeki B K M Express uygulamasını aç, kodu göster, alışverişini kolayca tamamla.
Tüm Migros'larda. B K M Express, cüzdanın dijital hali.
Aynı akış hem Makro Center'larda hem Ebebek'lerde, tüm mağazalarda var. Ee, en çok işlem yapılan yerler tabii süpermarketler, bir diğeri de ulaşım. Ee, ulaşımda da biz ilk defa e, Bursa'da bir işbirliği yaptık. Ee, bildiğiniz İstanbul kartlar, orada da Bursa kartlar var. Onlara dolum yaptığınız kiosklarda dedik ki aslında orada Q R olsun. O Q R'larla insanlar ödeme yapabilsin. Çünkü sadece nakit, işte para üstü dert, bir sürü sorun var. Ee, şu anda bu arada Belbin'le İstanbul Kart içinde görüşmelerimiz devam ediyor e, uzun zamandır. Ama iki bin on yedide bunu çıktık. Yine onun da küçük bir videosu var. Karnı acıkanlar varsa Bursa olduğu için İskender görüntüleri falan da gelecek. Kusura bakmayın.
Bursa'nın dinamizmi B K M Express'te birleşti. Bursa kartları B K M Express'le yükleme dönemi başladı. B K M Express uygulamasını aç, kodu okut, yüklemeni tamamla. B K M Express uygulamasıyla Bursa kartlarınızı kiosklardan kolayca doldurun, ulaşımda hız kesmeyin. B K M Express, cüzdanın dijital hali.
Evet. Diğer bir özellik, e, bunun detayına çok fazla girmeyeceğim ama dediğim gibi istediğiniz karta Türkiye'de para gönderebilirsiniz. yedi yirmi dört, bir taraftan da para isteyebilirsiniz. Bunun videoları var ama bunları sizi daha fazla geç bırakmamak için geçeceğim. Ee, bu konuyu biraz değinmek istiyorum. Dediğim gibi e, bağış kısmı bizim için çok önemli. Çünkü istediğiniz sivil toplum kuruluşuna, Türkiye'nin en önde gelen kuruluşları var burada. Ee, bağış yapılmasını sağlıyoruz. Normalde insanlar nasıl bağış yapacağını bilmiyor, yardımda bulunmak istiyor ama nasıl yardım yapacaklarını bilmiyorlar. Şu anda direkt telefonunuzun ucundan bağış yapmanız mümkün. Ee, burada geldiğimiz rakamlardan bahsetmek gerekirse, şu anda Türkiye'deki en büyük, en bilinen, önde gelen sivil toplum kuruluşlarının yüz yirmiden fazlasıyla çalışıyoruz. Bugüne kadar baktığınızda on milyon bağış yapılmasını sağladık. Bu arada bunları sağlarken B K M Express'te mesela herhangi bir alışveriş yaptığınızda oradaki küsuratları yukarı yuvarlayarak, bir liralarla, iki liralarla, yani çok çok küçük tutarlarla aslında bu işi yapabiliyorsunuz. Dolayısıyla burada aslında sadece e, kolay bağış yapılması değil, bağış için bir bilinç oluşturduğumuzu düşünüyoruz. Yani yüksek tutarlarda bağış olması gerekmiyor. İlla hepimizin cebinden yüz lira, bin lira, on bin lira çıkması gerekmiyor. O kuruş, bir lira, onların hepsi önemli. Onlar biriktiği zaman çünkü bir bütün oluyor ve biz ne zaman birlik olursak biliyorsunuz aslında ülke olarak da başaramayacağımız bir şey yok. Dolayısıyla bu bizim en çok gurur duyduğumuz işlerden bir tanesi.
Hatta öyle ki bu bizim biraz böyle D N A'mıza işlemiş durumda. Bilmiyorum hani iş için veya herhangi bir şekilde bizim ofisleri ziyaret eden varsa, mesela bizim bütün fuaye alanlarında kahve çay makinelerinin yanında Q R'lar vardır. Şurada hatta web sayfasından size örnek de göstereyim. Dolayısıyla biz gideriz mesela, işte çay aldığım zaman, kahve aldığım zaman bunlar bir lira, işte okuturuz, işte bir lira bağış yaparız istediğiniz S T K'ya. Yani o artık bizim bir kültürümüz oldu. Bu gördüğünüz sayfa bu arada bizim gerçekten B K M Express e, sayfası, bağış sayfası. Bu sayfada WordPress üzerinde çalışıyor. Diyeceksiniz ki bu adam bu kadar B K M Express anlattı, WordPress nerede? İşte burada aslında. Ee, WordPress'in buradaki faydası ne bize? Buradaki S T K'lar arkada bir tane sanal postla yapılıyor işlem. Dolayısıyla onun çok hızlı olması gerekiyor. Bazen işte sanal post bilgileri değişebiliyor, banka bilgileri değişiyor ve o zaman burada verdiğiniz Q R'lar veya linkler çalışmaz hale gelebiliyor. Biz bunları çok çok hızlı bir şekilde hemen aslında güncelleyip e, hayata geçirebiliyoruz. Bu arada yeni bir özellik ekledik. Dedik ki işte biz bu kadar işte ofis içinde her yerde kullanıyoruz. Acaba belki hani iş yeri sahipleri, okulu olanlar, dükkanı olanlar ve herhangi bir şekilde bu bağışları paylaşmak isteyenler istediği, seçtiği bir sivil toplum kuruluşuna print etsin bizim Q R'larımızı ve onlar da aslında katkıda bulunabilir dedik. Dolayısıyla yanda gördüğünüz print ikonuna bastığınızda şunun tabii bu e, sunum sayfasını sığsın diye biraz kısalttım ama e, daha güzel bir çerçevesi içinde bu Q R'ı alıp mesela sizler de kullanabilirsiniz. Dediğim gibi istediğiniz S T K'yı seçip e, şey yapabilirsiniz, destek olabilirsiniz. E, diğer bir sayfa da şu. Bizim yine ana sayfamız bu. Burada da kampanyalar var. Bu sayfada yine e, WordPress üzerinde çalışıyor. Buradaki kampanyalar güncellendiği zaman bizim mobil uygulamamızın içindeki kampanyalar sayfası da otomatik olarak e, güncelleniyor ve bunu çok hızlı bir şekilde ofis içinde bile yapabiliyoruz. Dolayısıyla hani özellikle bir ajansla herhangi biriyle çalışmamıza gerekmiyor. Yani sayfalar için tabii ki destek aldığımız, kodlamaları yapan ajansımız var ama e, çok hızlı müdahale etmemiz gereken noktalarda da e, bu şekilde çalışabiliyoruz diyeyim. E, süreyi iyi kullandığımı düşünüyorum. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız varsa e, cevaplamaya çalışırım. Buyurun. Tabii. Hı hı. Hı hı. Ya şöyle, e, bir sanal P O S olması gerekiyor. Bizim akışımızda sanal P O S'u biz vermiyoruz. Dolayısıyla bir banka ile çalışması gerekiyor. Biz herhangi bir şekilde ücret almıyoruz bu arada iş yerlerinden veya işte son kullanıcı olarak son kullanıcı da herhangi bir şekilde ücret ödemiyor. Ama eğer herhangi bir bankadan sanal P O S'u varsa, bu arada banka olmak zorunda değil, artık ödeme kuruluşları da var. Paytr, iyzico, PayU gibi e, birçok ödeme kuruluşu da var. Onların herhangi birinden de bir sanal P O S alabilir. Bizim hepsiyle zaten entegrasyonumuz var.
Ondan sonra B K M Express'i aktif ettiği zaman e, ödeme sayfasında direkt kullanabilir. Yine bir P O S sahibi olduğu zaman dediğim gibi fiziksel dükkanın içinde de kullanabilir. E-ticaret tarafında da B K M Express'i kullanmak mümkün olabilir. Orada iki milyon kullanıcımız var. E, herhangi bir şekilde eğer onlara ulaşma imkanı, pazarlama faaliyeti yapmak isterse e, o iş yeri, bizim üzerimizden zaten doğrudan onlara da ulaşması mümkün. Teşekkürler. Peki, teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, Antar Turgay'a kıymetli konuşması için teşekkür ediyoruz. Şimdi Natro çekilişi için pazarlama ekibinden Melih Andıç ve Emin Doğulu'yu sahneye davet ediyorum. Şimdi önce xCloud WordPress sunucu için yapılacak. Tamam, şu şekilde başlıyoruz. İlk önce Natro Hosting WordPress Small paketi üç tane çekilecek. Başlayalım.
Beni duyuyor musunuz? Ses. Ha, süper. Şimdi karıştır abi biraz. Tamam.
Ben hazırlarken karıştırdım orayı. Giray Altuğ Mutlu.
Kendisi burada değil galiba. Tamam, çıkmış. Tayfun Can Günay. O da burada değil. Bunların hepsi bana kalıyor. Ha, burada mı?
Burada önde.
Ha, gördüm, tamam. Bu arada bize kalmıyor. Bunları mail adresinize göndereceğiz.
Halil İbrahim Önal.
Tamam.
Tamam, şimdi bunlar WordPress Small paketiydi. İki tane de Medium için çekeceğiz.
Buyurun Emin Bey.
Oğuz Namlulu. Evet, burada.
Hemen bir diğerini daha çekelim.
Yusuf Mataş, doğru okuyorsam. Orada mı? Süper.
Tamam, şimdi sırada WordPress Large paketi var. Bir tane.
Emin Sedat Aydın.
Emin Bey şapkalı gördüm efendim sizi. Güzel paket large. Şimdi ne var?
Şimdi de xCloud sunucu. Bir adet.
Şimdi sunucu veriyoruz. Bizim xCloud'larımızda da biliyorsunuz WordPress'te başlıyorlar. Arzu ederseniz tabii. Evet, şimdi ismi okudum, soyadı
Özcan Rasim Sarı, Sarıcı.
Sarıca. Evet tamam, Özcan Rasim Sarıca. Tamam, hep ön sıralara buralarda gezdi ödüller. Peki. Ee, efendim bitiriyoruz. Ee, ben hepinize tek tek çok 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 teşekkür ediyorum. Aynı zamanda sponsorlarımız PayTR'ye, Adventure'a, Nutanix'e de ayrıca teşekkürlerimizi sunuyoruz. Yine medya sponsorlarımıza, onlar bayağı fazla. Ee, aynı zamanda VPort'a özür diliyorum. Uygulama için de VPort'a çok teşekkür ediyoruz. Ee, bunun dışında ben e, Natro Pazarlama ekibine de çok teşekkür ediyorum. Ee, bizim ekip diyeyim, bizim ekip yaptı. Sevgi Ufaker, bir alkış rica edeceğim. Bütün etkinlikle tek tek ilgilendi. Emin Doğu, yine aynı şekilde. Key Visual'larda bu gördüğünüz ekranlarda bu tasarımları Sertaç şu anda burada değil, Sertaç Kurt. Ona da çok teşekkür ediyorum. En büyük teşekkürü sizlere ediyoruz efendim. Ayağınıza sağlık. Çok teşekkürler.
Görüşmek üzere.
If I left, then it made no sense. And you tell your friends and they hold your hands, baby. Never mind, never mind, never mind, never mind, never mind, never mind, never mind. If I left, then it made no sense. And you tell your friends and they hold your hands, baby.